Gıda sektöründe faaliyet gösteren Altınkılıç Gıda halka açılıyor. bin dokuz yüz yetmiş altıda kurulan şirket peynir toptancılığı ile faaliyete başlamış, şu anda da kefir grubu ve peynir grubu altında sınıflanan ürünleri üretiyor ve Türkiye'nin ilk endüstriyel kefir üreticisi. Bu videoda yatırımcıların en merak ettiği konulardan halka arz özellikleri neler, şirketin finansal tablosu nasıl, yatırımları nasıl, hissesi kaç lot düşer sorularını yanıtlıyorum. Şirket satışları ağırlıklı olarak Türkiye'de şubeleri bulunan ulusal zincir market kanalı, bayi, toptancı veya yerel market zincirleri kanalıyla yapıyor. Şirketin yaptığı iş katılım endeksine uygun. Halka arzda bir lira nominal değerli hisse yirmi iki lira doksan sekiz kuruştan satılacak. Talep toplama tarihleri yirmi dokuz otuz Mayıs olarak belirlendi. Banka veya aracı kurumunuzdan normal hisse senedi alır gibi on buçuk ile öğlen bir arasında emir vererek halka arza katılabilirsiniz. Yatırımlarınızı da ana sponsorumuz G C M Yatırım aracılığında tercih edebilirsiniz. Piyasada otuz üç milyon sekiz yüz seksen beş bin lot hissesi dağıtılacak. Dağıtım yönteminin tamamı eşit dağıtım olarak gerçekleşecek. Halka arz büyüklüğü yedi yüz yetmiş sekiz milyon lira olarak açıklandı. Halka arz sonrası halka açıklık oranı da yüzde otuz nokta yirmi beş olarak belirlenmiş. Şirket halka arz geliri nasıl kullanacak? Tablosu gelsin, bir de detaylı bakalım. Mali verilere baktığımızda şirketin iki bin yirmi dört üçüncü ay mali verilerine göre yedi yüz yetmiş nokta iki milyon lira öz kaynağı, bir nokta elli beş milyar lira da yabancı kaynağı bulunuyor. Kâr marjında artış olduğu görülüyor. Şirketin net borç bakiyesi de yüzde altı nokta altmış sekiz düşerek otuz yedi buçuk milyon lira azalış göstermiş. Şirketin güncel ortaklık yapısı ile ilgili tabloyu da bir görelim. Altınkılıç Gıda halka arzında katılımcılara kaç lot düşeceğine de göz atalım. Dağıtılacak olası pay miktarlarında iki buçuk milyon katılımda on dört lot üç yüz yirmi bir lira, iki nokta dokuz milyon kişi katılırsa on iki lot karşılığında iki yüz yetmiş beş lira, üç nokta üç milyon katılımda on bir lot iki yüz elli iki lira, dört buçuk milyon kişi katılırsa da sekiz lot yani yüz seksen üç lira düşecektir. Şirketin taahhüt ve hedeflerinde halka arz gelirinin yüzde yirmisi ile otuz gün boyunca fiyat istikrarı planlanıyor. Bir yıl boyunca ihraççı ve ortaklar tarafından da pay satışı olmayacak. Şimdiden herkese bol kazançlar. Yeni halka arzlarda görüşürüz. Hoşça kalın.